Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu, aklınızdaki kişi geçmişte sizden koptuğunda ne hissetti? Şu anki enerjide ne hissediyor olabilir? Geçmişten bugüne karşılaştırma yapabileceğimiz deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere iki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben büyük kar küresiyle başlıyorum arkadaşlar. İkinci desteği şöyle kenara alacağım. Evet. Birinci deste sahipleri hoş geldiniz tekrar. Bir bakalım. Kılıç yedilisi, Tılsım yedilisi, Ay kartı, Kupa elçisi, Taze başlangıç, Gizli yol, Bellek ve iyi dilekler geldi. Farkındalık, yalnızlık, soytarı ve biz dünyayız kartı geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen bir bakalım geçmişte nasıl bir hissiyat hakimiyeti var. İlk olarak Kılıç Yedilisi geldi arkadaşlar. Kılıç Yedilisi çok normal bir kart değil bildiğiniz üzere. Zaten sürekli izliyorsanız maskelemenin çok aktif olduğu bir kart. Dolayısıyla kişi zaten duygu ve düşüncelerini net bir şekilde size aktarmamış olabilir. Biraz stratejik ve politik yaklaşmış olabilir. Aranızdaki yaşanan sürece, bağlantıya çok net, dürüst, dobra bir şekilde yaklaşmadığını görüyorum. Bunu duygusal hissiyat bazında alırsak bu kişi duygularını göstermemiş olabilir ya da duyguları konusunda çok mantıklı tavırlar sergilemiş olabilir. Yani işte benim böyle bir kuralım var, böyle bir prensibim var, bunu uygularsak ilişki düzene girebilir. E, ya da işte size böyle çok ilgisiz davranmış olabilir, önemsememiş olabilir, sizi çok kale almadığını hissettirmiş olabilir. Burada biraz bu kişinin farkındalık konusunda, yani kendi bilinci konusunda eksiklikler yaşadığını görüyorum ve bunu size yansıtmış olarak görünüyor arkadaşlar.
Geçmişte koptuğunuzda aranızdaki koptuğunuz olay neyse, yani yaşadığınız durum ve süreçle alakalı olarak yaşadığınız konu gündemle beraber bu kişinin tavır ve tutumu, olaya karşı çok olayı irdelememek, üstünü kapatmak, belki yaşantısına devam etmek, hayatında kendi stabilize getirdiği durumları bir şekilde idare etmeye çalışmış olabilir. Yani bu kişi sizden ayrıldıktan sonra veya sizden koptuğu süreçte, ilk safha için söylüyorum, çok fazla umursamamış olabilir. Olayı çok ele almamış olabilir açıkçası. Özür dilemek de buna dahil olabilir. Telafi edemediği, belki dürüst yaklaşamadığı çok fazla konu olmuş bu kişinin. Onu söyleyebilirim. Koptuğunuzda bence bu kişi ilk zamanlar arkadaşlar, geçmişte çok fazla kendini açık etmek istememiş. Biraz kartlarını kapalı oynamış olabilir. Burada açık oynamamaktan kasıt nedir? Yani bir kişinin duygularını, hissiyatlarını çok net alıp kendisi bunu birazcık kendi mentalitesine göre ilerletmeye çalışması olabilir. Kişinin burada kurnaz yaklaşımları olabilir. İşte sizden bir şeyler almış olabilir, bu enerji hırsızlığı olabilir. İşte sizin enerjinizi sömürmüştür. Gündelik yaşantınızı etkileyecek bir moda sokmuştur sizi. Bu durumları ele alarak zaten bu konuyu kendi hikayenize göre şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçmişte çok umursamamış açıkçası dediğim gibi ama sonrasında ilerleyen süreçlerde günümüze gelen kısma bakalım. Tılsım yedilisi. Arkadaşlar burada iki tane yedi rakamı var ard arda gelen. Dolayısıyla kafalar karışık. Hem karşı tarafın hem sizin kafanız karışık olabilir. Belli konularda istikrar yok anladığım kadarıyla, netlik de yok. Bu kişinin zaten yalan söylemiş. Bir konuda sizi kandırmış olabilir. Hani bir konuda sizin güveninize ihanet etmiş olabilir. Bir konuda hani çok net yargıları olmadığını görüyorum. Netlik yargısı olmadığı için de hani bu kişi için çabalamaya değer mi, emek vermeye değer mi noktasında sizin de kafanızda soru işaretler olabileceğine dair ortak bir enerji çıktı. Belki bu kişiyle uzun vadede planlar yapmak istemiyorsunuz artık. Hani bu kişiyi uzun vadede hayatımda tutmak benim için zararlı olacaktır. Çünkü bu kişinin güvenli bir liman, güvenli bir hissiyat algısına sizi sokamadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bu algıda çok tutamadığını düşünüyor olabilirsiniz. Hani burada güvensiz bir insan deriz ya, kesinlikle bu kişi böyle bir izlenim yaratmış sizde. Geçmişteki koptuğunuz süreç için söylüyorum. Şimdi burada iki tane yedi rakamı bazen kafa karışıklığı, işte bazı konularla ilgili E, çok net düşüncelere sahip olmamanın temel sebebi şu da olabilir. Belki olayları kendi cephenizden şekillendiriyor olabilirsiniz. Yani olayın yaşanmışlık kısmı değil de varsayımlar üzerine araştırma yapılmamış, gerçekliğe kavuşturulmamış, belki bir net olarak bu konuyla ilgili bir çözüm arayışı yakalanmadan bu kişiyi yargılamış da olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi karşı tarafın enerjisi de bu baskınlıkta geliyor olabilir. Şimdi burada iki tane ortak enerji gördüm. Ya siz ya da karşı taraf bu ilişki için emek verilmeye çok değer görmemiş geçmişte. Ee, bunu söylemek istiyorum çünkü çıkan enerji bu şekilde. Yani karşı taraf da bu ilişkiye çok emek verme taraftarı değilmiş. Ki keza siz de bu kişinin bu tavrına onun cephesinden, onun algılayabileceği şekilde etki tepki enerjisi yansıtmış olabileceğinizi gördüm arkadaşlar. Günümüzdeki enerjiye geldiğimde şu an ne hissediyor? Arkadaşlar sizi özlemiş bu kişi. Şu an bir şeylerin farkına varmış olabilir. Aranızda geçmişte yaşanılmamış durumlar veya yaşanmış durumlara karşı bir özlem, hasretlik duygusu çekme hissiyatı içerisine girmiş. Bu kişinin şöyle bir enerjisi var bana sorarsanız. Geçmişte yalan söylemiş. Ve bu yalanı devam ettirebileceğini inandırmış kendisine. Fakat yalan bir yerde patlak verecektir illaki. İlişki boyunca da bu devam etmeyeceğini hesaba katmadan bu kişi önünü arkasını da düşünmeden sizi böyle bir girdaba sokmuş olabilir. İşte karışık sinyaller yaratmış olabilir. Burada ay kartı güvensizliği temsil ediyor arkadaşlar. Yani birbirinize karşı inancınız olmayabilir. Sadakat konusunda bu insana hiç itimatınız olmayabilir. Yani bu kişi böyle bir aidiyet sunabilecek veya sizi belli bir kotaya, belli bir hayatında düzene yerleştirebilecek bir insan olduğunu düşünmüyor olabilirsiniz. Ki keza aranızda hala belirsizlikler var. Ay kartı karanlık bir kart. Dolayısıyla bizim için net güneş ışığını gördüğümüz bir kart değil. Bu kişi de sizinle ilgili bence şu anki enerjide hissettiği durum. Arkadaşlar bazı konularda bu kişi aranızdaki sürecin toparlanıp toparlanmayacağı, keskin bir hal, hal alıp almayacağını merak ediyor. Burada keskin hal alıp almamak şey değil, yani kavga ederiz, işte aradaki bağlantı kopar misali değil. Ben burada gitgelli ilişki formu gördüm açıkçası. Ex partnerinizse bile hani gerçekten bu kişi benim sevgilim, hayatımdaki kişi diyememiş olabilirsiniz. Çünkü bu kişi o güveni vermemiş size. Her konuda bu kişinin tutarsız davranışları, çetrefilli hal ve tavırları sizi yormuş olabileceğine dair de bir kart enerjisi alıyorum tabii ki. Ama burada zemini sağlam bir ilişki görmedim. Hani daha çok belirsiz, karmaşık. Evet, bir sinyal oluşmuş arada, bir potansiyel oluşmuş ama bu potansiyelin devamı ve sürekliliği konusunda belirsiz bir algı var.
Bu kişi şu anki enerjide peki ne düşünüyor dediğimizde özlüyor dedik. Ee, bir geri gelme isteği var. Hani şimdi geçmişteki yere geri dönmek herkes için, hani geçmişin özlemi tabii ki ağır basmış olabilir kişinin gündeminde. Eğer bu kişiye enerji akıtmıyorsanız enerji alabilmek adına tekrar geri dönüş sağlamak istediğiyle alakalı vurgu yaptığı bir kart var. Kişi belki bazı durumları tekrar sıfırdan başlatıp yeniden başlatmak istiyor olabilir. Çünkü son hanede kupa elçisi bir adım atmak, bir haber göndermek istiyor arkadaşlar size. Bu yazılı olabilir, sözlü olabilir ama duygusal anlamda ufak da olsa hak ettiğiniz bir şeyi, aslında ufak bir şey hak etmediğinizi bilmesine rağmen ufak bir adım atmak istediğini görüyorum bu kişinin. Sizinle bu kişi tekrar tamamlanabilmek adına, bakın bu kişiden beklentiniz neyse, bunu ufaktan gerçekleştirebileceğine dair bir ışık yakabilir. Bak ben hazırım, artık kendimi toparladım. Bazı konularda, bazı şeylerde kendimi iyi analiz ettim. Hatam neredeyse gördüm deyip hani sizi böyle bir caydırabilir yolunuzdan, onu söyleyebilirim. Çünkü burada anladığım kadarıyla ufak bir şey yapıp sizden tam bir sinyal almak isteyecek birisi var. Bu kişiyle tekrar iletişim, kontak hali yakalanabilir arkadaşlar. Tekrar iletişim kanalları açılabilir. Yani tekrar bir görüşme, konuşma durumları olabilir. Çünkü burada hem taze başlangıç hem sıfırıncı element kartı olan Joker kartı geldi. Burada yeniden başlangıçlar, yeniden bir araya gelme durumları söz konusu olabilir. Fakat dikkat etmek gereken nokta bu insanın yalan söyleyebilme potansiyelinin yüksek olması. Yani çok dobra bir kişilik yok burada. Yalan söylediği zaman bu yalan, yalanın pembe bir yalan olacağını da çok görmüyorum. Yani çok böyle uçarı kaçarı yalanlar söyleyen bir kişi de olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Şu anki hissiyatları biraz özlem ve adım atma eyleminin çok yoğunluğu geldi. Geçmişte evet bir kırgınlık ve kızgınlık süreci yaşanmış olabilir olarak göründü. Evet, birinci deste için arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basabilirsiniz. Abone olmayı da lütfen unutmayalım. Evet. Hoşça kalın. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum arkadaşlar. Küçük kar küresini seçenler. Evet, bakalım. Koptuğunuzda ne hissetti? Şu an ne hissediyor? Aziz kartı. Asa kraliçesi. Kader çarkı ve para kralı. Evet, devam edelim. Aldatmaca. Red kartı geldi. Bir saniye. İnanmak. Yas kartı. Bütünlük. Üzüntü. Baskılama.
Olgunluk. Son hane müthiş geldi. Toprak yedilisi. Evet. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Evet. Koptuğunuzda ne hissetti bu kişi? İlk olarak Aziz kartı ve Büyük Arkana, Majör Arkana bir kart geldi arkadaşlar burada. Şimdi bu kişi ne hissetti? Ee, bir kere ciddi bir ilişki konusunda aldatmaca kartının gelmesi biraz değişik bir senaryo geldi açıkçası burada. Ee, belki bu kişi sizin çok istediklerinize, kalıplarınıza çok uyum sağlamamış olabilir. Şimdi burada e, arada bir baba engeli olabilir. Aziz bazen babayı temsil edebilir. Daha büyük, etkin bir faktör, yani olgun bir karakterin işe dahil olması olabilir. Sizin belki bu kişiyle alakalı ya da bu kişinin hayatındaki insanlara karşı biraz hani güvensiz, bu insanın kafasını caydırıyorlar, fikirlerine çok müdahale ediyorlar dediğiniz bir durum olabilir. Ama Aziz'in temel amacı baba olmasıdır. Yani ya, ya bu kişinin babayla ilgili bir problemi var, ya size ciddi ilişki sunamadı, ya aranızda yaş farkı var. Bu kişi sizden oldukça büyük birisi de olabilir. Hani sizin kategorinizde birisi olmayabilir. Dolayısıyla burada bir konuda bu kişinin maske taktığını görüyoruz. Altta aldatmaca kartı ve bütünlük geldi. Şimdi arada bütünlük sağlanamamış olabilir. Bütünlük nedir? Ayrı olan parçaların bir araya gelip tam hali görünmesi. Yani bu kişi sizinle ilgili belki sizi kendisine çok yakın hissedememiş olabilir. Ciddi bir ilişki konusunda kendine de güvenmemiş olabilir bu insan. Şimdi ayrıldınız diyelim, koptunuz. Konumuz bu. Geçmişteki enerji şu, şu şekilde. Şu şekilde böyle iki tane şey dedim sanki. Şu şekilde Aziz bizim için geleneksel bir yapıdır. Yani çok modern çağa uyum sağlayabilecek bir karakter değildir. Dolayısıyla Aziz'in gelmesi bu kişi tekrar birleşebileceğinize, tekrar bir araya gelebileceğinize inanmış olabilir. Yani koptuk ama biz bir araya geliriz. İşte biz ruh eşiyiz gibi bir bağlantı içerisine girmiş olabilir. Hani bu kişi ayrılığı böyle koptuk ama tekrar bir araya geliriz, ara verme gibi düşünmüş olabilir. Akabinde Asa Kraliçesi. Arkadaşlar günümüzdeki enerjiye yaklaştığımızda, yani geçmişte koptuğunuz, aradan biraz süreç geçti. Asa Kraliçesi formu geldi. Asa Kraliçesi nedir? Özgüvenli, irade gücü kuvvetli, yaratıcı bir enerji. Ama dişil bir enerji. Yani siz beni izleyen erkekseniz burayı değnek kralı olarak alabilirsiniz. Ama Asa Kraliçesi'nin enerjisi daha dinamiktir. Yani daha hareketlidir. E, avuca sığmaz, ele avuca sığmaz. Böyle çok hareketli bir yapı var burada. Belki bu kişiden sonra hayatınız çok aktif ilerlemiş olabilir. Sosyal hayatınıza çok önem vermiş olabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmış ve yeni insanları keşfetmiş olabilirsiniz. Bu kişiden sonra Başka adaylarla bile flört etmiş olan arkadaşlar olabilir aranızda. Dolayısıyla bu kişi e, bu konuda bir üzüntü yaşamış. Şimdi belki bu kişiyi tam olarak bırakacağınıza inanmamış olabilir. Hani bu kadar kolay bırakabileceğinizi, bu kadar özgürlüğünüzü ilan edip kendi alanınızda bu kadar aktif olabileceğinizi düşünmemiş olabilir bu kişi. Şimdi burada kötü bir şey yok. Kendi hayatınıza devam etmişsiniz. Haliyle arada kopan bir bağlantı var. Bu kişi bu durumu hani kendisine yanlış yapılmış gibi veya kendisine bir maske takılmış da hani bana ikiyüzlülük yapıldı, beni bir yanılsamaya sürükledi gibi bir algıya düşmüş olabilir. Bu kişinin kendi penceresinden olay bu şekilde olabilir. Olayın sirkülasyonu bu şekilde olmak zorunda değil. Dolayısıyla burada kişinin üzüntü yaşadığı konu ne derseniz, sizin özgür olmanız, bu kişiden bağımsız takılmanız ve hayatınızda aktif ilerlemeniz olarak göründü. Yani siz bu kişiden sonra böyle yerle bir olmamışsınız. Enerjiniz de yerle yeksan değil. Dolayısıyla aktif olmanız, neşeli ve canlı bir enerjiye sahip olmanız bu kişinin Aa, acaba bana duyguları yok mu? O duygularını bastırıyor mu? Gerçekler nedir sorgulamasına bu kişiyi itmişsiniz olarak göründü. Şu anki enerjide ne hissediyor? Geçmişte tamam böyle bir senaryo çıktı. Bu kişi inanmış ama hani sizin bu kadar belki bu işi bu kadar hani umursamaz bir şekilde yaklaşacağınızı düşünmemiş olabilir. Hani biraz böyle belki bu kişinin peşinden koşarsınız gibi bir izlenim verdiyseniz e, belki bu tavır bu kişiye biraz böyle allak bullak etmiş olabilir kafasına. Peki şu anki enerjide ne hissediyor? Arkadaşlar şu anki enerjide aradaki süreç biraz zamana bırakılmış olarak hissediyor bu kişi. Şimdi kendi de böyle hissediyor, sizi de böyle görüyor. Yani ikiniz de sanki böyle akışa bırakmışsınız olayı. Ne olacaksa bir araya geleceksek geleceğiz, gelmeyeceksek her, herkes kendi yoluna devam edecek. Zaten yapılacak bir şey kalmadı denilen bir süreçtesiniz. İkiniz de bir şeylerin karşılığını bekliyorsunuz ama ortada yapılan bir eylemsellik, aktif plan yok. Bir şeyler koordineli bir şekilde ilerlemediğini de görüyorum. Yani burada çok zamana bırakılan süreçler olabilir. Bazılarınız için hani bu kişinin yapısı, karakteri çok bekleyen, ağırdan alan, böyle hani hareket ederken on kere düşünen bir karakter olabilir. Yavaş hareket eden diyelim burayı. Dolayısıyla kendini baskılamış olabilir belli konularda. Şimdi ben adım atmayacağım, kendimi duraksatayım. Bir bakalım o adım atacak mı gibi. Hani sizden size topu atan birisi var burada. Dolayısıyla şu anki hissiyatı bir araya geleceğinize tekrar inanıyor bu insan bu arada. Yani burada inanç olarak bu kişi size göre daha çok inanan formda geldi. Hani bir araya geleceğiz, bu kişi beni tekrar sevecek, biz bir arada olacağız kavramını hisseden, o hissiyatın yoğunluğunu sunan kişi karşı taraf arkadaşlar. Siz o kişiye göre daha bağımsız. Hani böyle hayatınıza devam ediyorsunuz. Olsa da olur, olmasa da olura dönen kişi siz olarak göründünüz.
Son olarak para kralı. Arkadaşlar bu kişi yeterince olgunlaşmış. Şimdi bu kişi çok çoluk çocuk hareket yapmış olabilir. Ee, yani geçmişte hani sen yap ben yapmayayım, işte egoya yenik düşmüş olabilir. Arkadaşlarını çok dinlemiş olabilir. Burada bir çevre etmeni kesinlikle var. Bu baba da dahil olabilir. Eril karakterlerin işe e, çok fazla engel olması da olabilir. Şimdi bu kişinin çevresinden şikayetçiyseniz eğer bu çevreyi biraz toparlamış olabilir. Hani çevresinde seçici kişiler, seçilmiş kişilerle de devam etme kararı almış olabilir. Ben bu kişinin çevresiyle ilgili bir problemi olduğunu hissediyorum. Böyle bir kart enerjisi çıkmasa bile kartların genel diziliminde böyle bir enerji var. Yani kişi belki çevresini kontrol edemiyordu. Çevresinin dediklerine çok bel bağlayan bir kişi de olabilir. Bu konuda kendi dirayetini ortaya koymuş, olgunluğunu sergilemiş olarak görünüyor. Eğer bu kişi hani biraz olgun olmasını beklerdim, en azından özür dilese dilemesi gerekirdi dediğiniz bir kişi ise bu kavramı yaşatabilecek bir formda geliyor kendisi. Arkadaşlar bu kişi olgunlaşmış. Hani bazen deriz ya, bazı kişilerin bir şeyler yaşaması gerekir ki, bu da sizinle yaşadığı duruma bağdaştırırsak, aradaki kopukluk bu kişide olgunluk yaratmış. Belki farkındalık, belki inanç, belki spiritüel alanlarla ilgilenme durumunu yaşadı. Yani sizden sonra belki bu kişi dua, meditasyon, işte kendini geliştirmek, işte belki kendini size yettirebilmek adına, o yoksunluk hissiyatına çok girmemek adına belki çalışma hayatına çok fazla düşkünlük göstermiş olabilir. Para kralı, parayı seven bir kral adı üzerinde. Dolayısıyla çalışma hayatına özen göstermeye başlamış olabilir ama arka planda aklındasınız, onu söyleyeyim. Yani burada anlattığım senaryo nasıl bir senaryo biliyor musunuz? Kısa ve net bir şekilde söyleyeceğim. Bu kişi hala inanıyor ama sanırım siz onu istemediğiniz için de çok renk vermiyor. Hani kendini bozuntuya vermediğini söyleyebilirim. Yani buradaki kişinin amacı şu arkadaşlar. Ne kendinden ne sizden vazgeçebiliyor. Öyle bir enerjisi var. Evet. İkinci desteği seçenler için de yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.